Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben Sultanbeyli Gençlik Merkezi'nden Nagihan. Bu hafta Hayata Değer Katanlar programımızın ilk konuğu yediden yetmiş yediye, Sibirya'dan Afrika'ya kültür birikimiyle, tevazusuyla ve tüm içtenliğiyle kalbimize taht kurmuş Barış Manço. Yani namı diğer Barış abi olacak. Şimdi sizlere Barış Manço ile alakalı kısa bir bilgi verdikten sonra Gençlik Merkezi üyelerimizin bir Barış Manço şarkısıyla baş başa bırakacağız. İyi seyirler diliyorum. Barış Manço bir Ocak bin dokuz yüz kırk üçte İsmail Hakkı Manço ve Rikkat Uyanık Hanım'ın ikinci oğulları olarak dünyaya geldi. Barış Manço ile alakalı birçok web sitesinde, birçok sayfada bu tarz bilgilere ulaşabilirsiniz. Fakat biz Hayata Değer Katanlar programımızda Barış Manço'nun şarkılarında geleneksel figürleri nasıl işlediği, gençlerimize temel değerleri nasıl öğretmek istediği hakkında bilgiler vermek istiyoruz. Barış Manço'nun eserleri farklı enstrümanlar eşliğinde farklı biçim ve türlerde sunulsa da halk şiirleri söyleme geleneğinden izler taşır. Bu anlamda Barış Manço modern çağ ozanı olarak unutulan değerleri hatırlatır, toplumsal konulara, ailenin önemine dikkat çeker, şarkılarında atasözleri ve deyimler kullanarak toplumsal hafızada canlı kalmalarını sağlar. Şimdi sizlere Barış Manço ile alakalı birkaç şarkı sözüyle örnekleme yapalım. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Bir gün dönsem sözünden, düşerim dost gözünden. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri, elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi. Gel sen de katıl bizlere, dolaş bahçemizde gönlünce, uzat korkma elini, bak beş parmağım var benim de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Barış Manço'nun dizelerinde toplumsal değerlerimizle alakalı çok güzel ifadeler var. Bu ve bunun gibi birçok e, dizelerinde de yine değerlerimizle, geleneklerimizle, göreneklerimizle alakalı mesajlar var. E, umarım hepimiz bunları hayatımıza yansıtabiliriz. Şimdi Gençlik Merkezi üyelerimizin bir Barış Manço şarkısıyla baş başayız.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli, mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri, yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Yaban ayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi?
Zurnayla oğlanlar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarından bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şeş, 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 arkadaşım eşek.
Merhaba.
Barış abi, sizi çok seviyoruz.